HalkBank hesap kartı veya kredi kartı üzerinde şube kodu nerede yazar? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. HalkBank bankamatik kartınızın ön yüzünde hesap numaranız yer almaktadır. Hesap numaranız 16 haneli bankamatik kart numarasının alt kısmında yer alır. Hesap numaranızın ilk 4 rakamı bankanızın şube kodunu ifade etmektedir. Bu şube kodu müşterisi olduğunuz Halkbank'ın şubesine ait bir numara olup başka bir şube tarafından kullanılamaz. Yani karttaki 16 haneli kart numarasının ilk 4 rakamı şube kodunuzu ifade eder. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.